Sayın izleyicilerimiz, ben Lale Belkıs. Sizinle böyle karşılıklıyım demek beni mutlu ediyor. Bana gösterdiğiniz ilgiye teşekkür ederim. Ben evimdeyim, çalışmalar yapıyordum şu anda. Yakında sergim olacak. Yine bir Düşler ve Gerçekler diye devam edecek ve de koleksiyon sergi. Hiçbir zaman bırakmadım. Gerek filmleri, gerek şarkıları, gerek resim çalışmalarımı, gerek sohbetlerimi, aldığım ödüllerle teşekkür ederim halkımıza. Saygıyla, hepsini sevgiyle kucaklıyorum. İyi yıllar dilerim şimdiden. Teşekkürler, iyi günler. Sayın izleyicilerimiz, ben Lale Belkıs. Sizinle böyle karşılıklıyım demek beni mutlu ediyor. Bana gösterdiğiniz ilgiye teşekkür ederim. Ben evimdeyim, çalışmalar yapıyordum şu anda. Yakında sergim olacak. Yine bir Düşler ve Gerçekler diye devam edecek ve de koleksiyon sergi. Hiçbir zaman bırakmadım. Gerek filmleri, gerek şarkıları, gerek resim çalışmalarımı, gerek sohbetlerimi, aldığım ödüllerle teşekkür ederim halkımıza. Saygıyla, hepsini sevgiyle kucaklıyorum.